Selamun aleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda soru cevap yapmıştım. Sorularınızı cevaplayacağım. Evet, şimdi sorularımıza geçelim. Bu arada 95 level oldum. O günden 1 milyon, hayır 940k kastım. Neyse, şimdi sorularınızı cevaplayacağım. Bir dakika, yeniden paylaşayım bir. Evet arkadaşlar, paylaştım, geldim. Şu an bir yenilensin. Ne? Neyse arkadaşlar, bunları takmayacağım. Şimdi bir dünyaya gideceğim. Kendi dünyama gideceğim. Orada bir cevaplayacağım size sorularınızı. Evet. Şimdi en baştaki soruya geçelim. Ne yapıyorsun? Hiç video çekiyorum. Çekiyorum, sen ne yapıyorsun? Yaşın kaç ve YouTube? Yaşım 15. YouTube'da öylesine işte videolar çekiyorum falan. En sevdiğin arkadaşının, en sevdiğim arkadaşım hepsi. Yani tüm arkadaşlarım iyi. Oyun nasıl başladı? Yani oyunu ilk girdiğinde ilk kim arkadaşın oldu? Oyunu aslında Play Store'da arıyordum, yani oyun arıyordum. O zamanlar da Brawl Stars oynuyordum. Yani 2 yıldır 3 yıldır Brawl Stars'ta oynuyorum. Bu oyunu tam tamına 2 yıldır oynuyorum. Bir de ilk girdiğim arkadaşımı tanımıyorum. İsmi nasıl aklımda kalsın. İskan kanka düşman. Aklımda değil şu an. Burcu ne? Burcum neydi lan? Bilmiyorum burcum ne. Evet var. Ben ne kadar da adamım. Ne olur video çıksın. Videoda asın kanka. Kanka senin adını nasıl desem unuttum ya şimdi. Şimdilik unuttum. Burcu ne? Burcum neydi? Dur, Azerbaycanca biliyorum ama Türkçe nasıldı? Başak mıydı? Yo, başka bir şey bilmiyorum, neyse. Ne zaman bana vermişsin? Hayır veremem çünkü emeğim var.
Ama hesap çekiliş falan yapacağım 1000 abonede. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Bana level kasar mısın? Level kasamam. Yani zamanım yok. Bu oyunda en sevdiğin şey ne? En sevdiğim şey nasıl yani, anlamadım. Blok mu, ayak mı, alt gövde mi, ne? Bilmiyorum, ne diyorsun? Bizleri seviyor musun? Evet, seviyorum. YouTube kanalın hangi amaçla açtın? Hiç az önce söylediğim gibi öylesine açtım video. Eğlenmek falan için. Oyuna ne zaman başladın ve neden? 2 yıl, yok 2 yıl değil. 2018. yılında başladım. Dur. Bilmiyorum hangi aydı. Ama kışta açtım hesabı. Kış aylarında böyleydi. Naber, iyi sen nasılsın? İyi sen. Manita ne? Ne manitası? Neyse arkadaşlar, sorularınız bu kadardı. Şimdi bir iki tane bakın 4 dakika 5 dakika 5-6 dakika olunca video kapatsam bir parkur göstereceğim size. Yani benimkiler aslında şey hileli, bakın. Dur buradan göstereceğim. Duvarımdan. Arkadaşlar bakın, bunu yeni yaptım. Bu da hileli. Sonra bu da hileli. Bak böyle yazdıklarım hileli. Sonra bu da hileli. Ve bu da hileli. Bunlar hileli. Sonra bir tane vardı. Yok hayır, bu 4 tanesi hileli. Bu yeni yaptığıma gireceğim. Bakın sizden hile nerede? Şurada bak, sağ tarafta iyice izleyin. Evet burada. Aleykümselam. Hayda. İnemedim. Evet indim. İşte böyle kasabilirsiniz. Bana 3500 veriyor XP. İyiyim, sen nasılsın? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Gelen defaki videolarda görüşürüz. Ve kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bay bay.